Evet. Yaşar hocamın ısrarları üzerine gelmiş olduğumuz ve bozuk para, havuza bozuk para atıp dilek tuttuğumuz Çoban Çeşmesi, pardon özür dilerim, Aşıklar Çeşmesi'ndeyiz. Ya da Aşk Çeşmesi'ydi değil mi hocam? Evet hocam. Aşk Çeşmesi değil mi hocam?
Gördüğümüze seviniyoruz.
<laughs> Az önce zaten bir ritüel yaptı gavur kızları. Arkalarını dönüp suyun içine para attılar. Dilekleri kabul olacakmış. Şu yukarıdaki Zeus herhalde. Öbürü de Eros. Eros her oklarını hazırladı zaten. Millete ok saplayacak. İşte pagan <laughs> Roma'da başka ne beklenir değil mi hocam? Ama güzel tabii. Bravo Romalılara. Etkinlik oluşturacak bir mekan yaratmayı bilmiş. Berlusconi'ye teşekkür ediyoruz. Çünkü aşk idolü değil mi Berlusconi? <laughs> Evet.